Hepinize merhaba arka Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Dediğim gibi iki video atacağım. O yüzden yani bu ikinci video şu an.
I need a weapon.
Şöyle yapalım. Beni takip etmeyin. Ben atlarsam Pochinki'ye atlarım.
I got supplies. Get in the car.
Şaka yaptım. Pearson'a atlarım ben.
I got supplies.
Pearson. Aha istediğim yer Pearson. Burası çok iyi ya. Çok seviyorum.
Form up on me.
Forma bini. Ne diyorsun? Forma bini etrafıma toplanın. Siz benim toplanın arkadaşlar. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. on iki abone de dediğim gibi hem canlı yayın yapacağım. Hem de hem de arkadaşlar TikTok'a başlayacağım. Instagram falan filan. Instagram'da satış da yapabiliriz. Çanta satabilirim. Çanta satmak benim için iyi bir şey. Çünkü çantalar şu an meşhur. Hope diye bir çanta satacağım. Hop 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 muydu? Hop muydu? Bilmiyorum, adını unuttum arkadaşlar. Buraya atacağım bu arada. Bu arada paraşüt burada açılıyormuş. Neden ben burada paraşüt açtım söyleyeyim mi arkadaşlar? Hem istediğimiz yere hızlıca inebilmek için. <clears throat> Can, Nonolive'da da canlı yayın açarız biz arkadaşlar. Nonolive'da şu an otuz altı kişi beni takip ediyor. Arkadaşlar söyleyeyim. Nonolive'da iyi bir yer. Beni kardeşim beni takipten çık artık, çık. Çık çık. Şöyle arkadaşlar yaptık mı? İşte bu. Ben buraya ineceğim. Burada zaten bir şey yoktur. Gelme buraya. Aa, adam var, adam var. Dur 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 dur. Aa, buldum, tabanca buldum, tabanca var. Al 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 al. Adam buldum. Adam verin bana, adam verin. Oha, bir numara öldü. Cici kaç. Dın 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 dın. Ben kaçıyorum.
Vallahi kaçıyorum ben. Takip etmeseydin keşke arkadaşım. Allah rahmet eylesin. Ben de zaten iki dakika içinde ölürüm belki, bilmiyorum. Hadi bir tane bot gelsin hadi. Hadi be. Hadi. Ee, bir tane A K M L M dörtlü bir bot gelsin. Tabi bu daha şimdi M dördü falan varsa da ne bileyim. İşaret kaldır arkadaşlar. Aşağıda iyi ki de oraya gitmedim arkadaşlar. Gitseydim G G. Oh no. Ben bak buranın şeyi varmış. Oradan gidelim <clears throat> hemencecik. Arkadaşlar üç x buldum. Hadi şurada da bir silah doğru düzgün aga be. Neden böyle oldu? Hadi ağacın dalına çıkamıyoruz. Neden acaba? Ağaca çıkmak istiyorum. Yani çıkmak da mı yasak? Yasaksa ne bileyim arkadaşlar. Bize en yakın nere militerya değil mi? Hmm, Slot. Slot'ta da şey yoktur. Ya hadi biraz hızlı gidelim. Hadi bana dur. Uçak hadi. Neredesin uçak? Uçak yok. Arkadaşlar uçak kayboldu. Yanımızda ama kayboldu sanırım. Bulutlara girdi. Bulutlara giremez abi. Yok aga giremez. Öyle bir şey yok ki oyunda. Bak. Bulutlara hiç ama hiç giremez bu. Gidemez. <clears throat> Galiba yine bir yirmi dakika falan filan alır. Değil mi? Aha. Uhu, uhu. Şuraya araç var mı bakalım yazdım. Yokmuş. Sanırım ama önümüze çıkabilir. Arabayla insan da gelebilir. Burada iki tane bot var. Yedi tane bot var. Etrafını sardı. Ne yapardım? Hemen tabancayla alırdım. Vururdum. Sonra adam zaten G G. Bot G G aslında, adam diyorum.
Heh. S S L K çıktı. Adını unuttum. Tabanca çıktım. Bu tarafa bakalım. Burası da kapı sanırım. Aynen. Buraya bakalım arkadaşlar. Burada da bir şey yok. Burası komple boş. O yüzden biz buradan çıkıyoruz. Bak bu evi lootladık. Aklımızda bulunsun şimdi buraya. Bak burada iyi bir silah çıkar diye düşünüyorum ve çıktı. Diyeyim. Uzi de çıktı. Uzi bana en sevdiğim silah Uzi zaten arkadaşlar ben. Ben hep, hep Uzi ile yaparım. Neden mi? Uzi. Çünkü Uzi şey oluyor. Evet, tarıyor. Yani başka özellikleri de var ama özellikleri var ama işte bilmiyorum. Ve bu kaskı aldım, ne oldu? Daha kötü oldu. İki seviyeli var benim. Aha tabancamız olacak. Aa, iki tane tabancamız var. Ama bu bizim tabancamız şu an taramalı bir tabanca. Bu nasıl tabancaysa akrep akrep. Akrep ne alaka? Da işte silahlar artık. Öyle. Ezan okunuyor. Şansa bak ya. Hep ezan okunuyor. Kardeşim hemen önüme çık. Sıra bende değil mi koşma? Ha, adam var. Tek atıyor baksana. Biz hemen adamın. Bak o da bayıldı. Öldürsem mi bir düşüneyim. Öldürdüm. Şimdi sıra bunun onda. Onu bulmak için bir saat iki saat. Ha buldum hemen çıktı. Seviye kaç çanta? iki on. Neyse güzel ikileş. Hmm, bunda M K kırk yedi mutant var. İşime yaramaz. Bunu bu silahı ilk kez elime alıyorum. Uçak hadi gel. Ben uçağı göremiyorum aga. Benim özelliğim bu uçağı görememek.
Yok. Bana buraya öl... Yok ben anlamadım şimdi. Sen beni oradan nasıl öldürdün? Onu bana anlat. Yani hile olduğunu söyle. Kabul edek. Seni report edeceğim lan. Report edeceğim. Rakibi izle. Report edeceğim. Hilesin sen. Kardeş keşke buraya gelmeseydin. Allah senin, Allah rahmet eylesin. Ben size ihanetçiler. Ha, inşallah sizi vurur o. Bir yardım edemediniz ha. Bir yardım. Zaten siz benim arkadaşlarım değilsiniz. Siz başkasınız. Başkası olduğunuz için bizim takımdan zaten hiç değilsiniz. Hadi inşallah ölürsünüz. Zaten öyle gibi bir şey. İki kere sıktı sadece bacağımı. Neyse. Neyse arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Öldük. Kabul ediyorum. O yüzden arkadaşlar videoyu videoyu bitireceğim. on bir dakika olsun bitiriyorum. Benim ana silahım, aa, onların M dördü var, bilmiyorum. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.